zombiyim. Aa. Seni ısırdım. <laughs> Ahmet, gülüsün ses çıkmıyor. Ne yapıyor acaba içeride? Fatma bir git, bir kardeşine bak ya. hadi bakayım. Tamam, hadi koş Fatma. <laughs> ne oldu Fatma? Anne, polis zombiye dönüşmüş. Ne diyorsun? Baba sen de hani dönüşmüş, gibi dönüşmüş, senin gibi. Gene mi gelmiş? <laughs> Aa, yine mi geldi o zombi ya? Evet, <laughs> cam aç. <açık. gülüyor> Cam açık kalmış. Şurası nerede? Anne ayağımları gözüküyor. Aaa. Hulusi. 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 Ne olmuş Hulusi'ye? Oğlum. Hulusi. <laughs> Oğlum. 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 Hulusi <laughs> yeni <yeşil> olmuş. <laughs> Anne seni gibi olmuş ayna. Hulusi. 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 <laughs> oh. Oh. ne oldu? Ne oldu sana böyle? Anne Ece geliyor. Ah, şey Baba gel. Gelin gel de kapıyı örtelim. Gelin de kapıyı örtelim. Hemen kapıyı örtün. Örtün. <laughs> Hemen <de> örtün kapıyı. <laughs> Aa ne oldu bu ya? Ahmet bir şey oldu mu sana? Ne yapıyorum? Ya şunu yaptıklarına bak. Gelemeyeceksin buraya. No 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 no. Oğlum kendine gel. Ne yapacağız peki Ahmet ya? Nasıl düzelecek ölüsü? Sesi kesildi. Oh. Sesi kesildi evet. Ne Abi, yapıyor acaba? Hiçbir yerde yok. Gözükmüyor. Gözükmüyor mu? Hayır. Bakalım neredeymiş? Gitmiş. Ay bir yerde çıkmasın. Nereye saklandı acaba? Yok mu? Hayır, hayır, hayır. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın gelin. Kaçın. Aa Ahmet'i aldı. Ahmet esir aldı. İnanmıyorum. Baba. Babam esir aldı. Ne yapıyor? Görünmüyor ki. Anne, anne babam nasıl soruyor? Onu da mı zombiye çevirecek yine ya? Babanı kurtar. Burak, kurtar Babanı kurtar. Kurtar babanı. Polisi kendine gel anneciğim. Ne oldu sana böyle? Kaçın hadi kaçın. Anne. Ay, polisi. Gel hadi. gel kapı yurt kapı Ya biz saklanalım mı? Biz saklanmamız lazım. Evet, Şuraya babası. saklanalım mı diğer odaya? Ahmet. Hadi saklanalım hadi. Hadi hemen sırtlanalım. Ay nasıl sesler geliyor. Bulandık ama inşallah bizi fark etmez. Bize fark etti. Ay tut! <ay, dur>. Fatma'yı <laughs> aldı. İnanıyorum ha. Polis, polis. Ne yapıyorsun? Atlayın, nereyi götürüyorsun? İnan diyorum ya. Polisi bırak! Fatma'yı bıraksana. Bırak Fatma'yı. Ahmet götürüyor ya. Bir şey de yapamıyoruz. Biz ısıracak diye bir şey de yapamıyoruz. Ah gitti. Ne yapıyor acaba? Bu Bısır sırmış ya. Fatma bayılmış. Fatma bayılmış. <laughs>